Evet, bu maili cevapladım. Buraya da bu girdiler. Hı, tamam.
Şuna bak şuna. Görüyorsun işte. Bütün gün o bilgisayarın başında. Çık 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 çık. Hiç benimle ilgilenmiyor.
Ama çalışıp para kazanması gerekiyor.
Heh, çalışması lazımmış. Ne var? Ben de çalışıyorum. Ne olmuş yani? Ama ben vakit ayırabiliyorum.
Evet Barbie, senin sadece butik dükkanın var. Yani haftada 5 gün çalışıyorsun. Ama o sürekli çalışıyor. Ve çok da yoğun.
Bana ne? Benimle ilgilenecek işte. Aklıma bir şey geldi. Ken! Ken!
Söyle.
Benim canım tatlı bir şeyler istiyor. Mesela dondurma.
Hı hı. Dolapta var Barbie.
Nasıl dolapta var? Dondurmanın dolapta ne işi var?
Evet, 2 gün önce de tatlı krizin tutmuştu. O zamandan kaldı.
Bak dolapta varmış. Aa işte bak burada.
Ay hakikaten varmış ha. Buldum. Ay Ken çabuk yardım et.
Barbie ne oldu?
Şşt, pıt pıt, ben Ken'e söylüyorum. Çekil oradan.
Hı hı. Ha, ne oldu Barbie? Neye yardıma ihtiyacın var?
Ken kramp girdi.
Tamam. Ya Esra, şuna bir cimcik atsana ya, geçer.
Ay yürüyemiyorum. Ayağım çok karıncalaştı.
Cimcik mi atayım?
He he, at at geçer.
Ay! Ay. Ne yapıyorsun sen?
Ken söyledi.
Ay, başka bir şey bulmam lazım. Of, demek ki ikisini de kandırmak gerek. <gasps> Aklıma bir şey geldi. Ay Esra'cığım, ben sana söylemeyi unuttum. Hani senin şu çok beğendiğin bir oyuncu vardı, aktris. Onun da yeni filmi çıkmış, hani şu köpeğiyle olan.
Gerçekten mi Barbie?
Evet evet. Ah, Ken'in de işi olmasaydı beraber giderdik. Ama Ken'in çok işi var değil mi?
Gerçekten mi Barbie? O sinemaya mutlaka gitmeliyiz. Biliyor musun Barbie? 10 dakika sonra Ken'in tuttuğu takımın maçı varmış.
Aa, var mıymış gerçekten? Olamaz. Öyle bir şey olsa Ken mutlaka bilirdi.
Barbie bilmiyor çünkü bu ceza maçıymış. Tekrar oynanacak yani.
Aa!
Hı? Maç mı? Eyvah, o maçı kaçırmamalıyım. Hemen raporu bitirmeliyim. Mailler gönderildi, raporlar hazırlandı, dilekçeler yazıldı, o da yapıldı. Evet, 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 evet. Bitti. İşte her şey tamam. Barbie'ciğim, hemen bana o kumandayı verir misin? Maç başlayacakmış.
<laughs> Ay tatlım, yazık, gerçekten maça inanmış. Maç falan yok Ken'cim.
Nasıl yani ya? Az önce siz dediniz ya, ceza maçıymış dediniz. Tuttuğum takımın dediniz.
Ken çok komiksin. Onların hepsi senin raporlarını hızlı bitirmen içindi.
Ya şimdi siz beni kandırdınız mı?
Evet, birazcık öyle oldu Ken'cim.
Alacağınız olsun.
Ken'cim, madem ki senin raporların bitti, biz de o zaman hep beraber Esra'nın sevdiği aktörüm sinema filmini izlemeye gidebiliriz.
Anlaşıldı. Bu durumda yapacak bir şey yok. E hadi hanımlar, üstünüzü giyin, hazırlanın. Ben sizi arabada bekliyorum.
Harika. Arkadaşlar, siz hangi sinema filmini seviyorsunuz? Yorumlara yazın.